Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Dün sosyal medyaya düşen bir görüntü fazlasıyla paylaşıldı ve görüntüyü gören herkesin içinde büyük bir yaraya sebep oldu. Görüntüde bir baba ve çocuğu vardı. Fakat bu görüntüdeki baba pek de bizim bildiğimiz babalardan değildi. Henüz bebek yaştaki kızına öyle şeyler yapıyordu ki videonun henüz başını izleyen bir insanın devamını izlemeye yüreği el vermiyordu. Videoda büyük bir şiddet, büyük bir öfke, büyük bir nefret vardı. Hepimizin hayatında gördüğü anda ya bu dünya nereye gidiyor, bu dünyanın çivisi çıktı dediğimiz anlar vardır. İşte bu video tam anlamıyla öyle bir videoydu. Normal olarak da milyonlar anında tepki gösterdi. Gösterilen bu tepkinin akabinde de bazı gelişmeler yaşandı. Bugün sizlere olabildiğince sansürlü bir şekilde hem bu olayı anlatacak hem de olayı şahsım adına yorumlamaya çalışacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu konuyu bir beraber konuşalım. Şimdi arkadaşlar biz burada olabildiğince Türkiye gündemiyle alakalı her şeyi konuşmaya çalışıyoruz. Bu bazen siyasi bir olay oluyor, bazen yapılan bir zam oluyor, bazen de bu tarz kötü olaylar oluyor. Bu tarz kötü olayların da bu arada sınırları var arkadaşlar. Bazıları bir hırsızlıkken, bazıları bir trafik kavgası iken, bazıları da tıpkı bu videoda olduğu gibi çok ama çok uç noktalar olabiliyor. İşte bu tarz videolarda ben olabildiğince sansür uygulamaya çalışıyorum. Hem YouTube kurallarına bağlı kalmak adına hem de kendi etik anlayışımla olaydan videoları olabildiğince vermiyorum. Bazı insanlar da bunun üzerine gelip şu eleştiriyi yapıyorlar normal olarak. Ya madem olayı anlatacaksın videoyu da ver kardeşim. Videoyu bize izletmiyorsun ama olayı anlatıyorsun, olayı yorumluyorsun. 2 dakika video koymak bu kadar zor mu vesaire. Arkadaşlar 2 dakika video koymak zor falan değil. Yine aynı şekilde YouTube kurallarına uygun hale getirerek sizlere sunmam da zor bir şey değil. Kurallardan kaçmak istesem, kılıfına uydurmak istesem yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama sadece YouTube kuralları değil olay veya üşengeçlik de değil. Videodaki küçük yaştaki kardeşimiz ileride büyüyecek. Bu görüntüyü insanlara izletmenin hiçbir faydası yok. Ama kendini bilir yaşa geldiği zaman onu etkileyebilme potansiyeli çok yüksek. Yine aynı şekilde görüntüler hassas içerikler. Benim bu videomu ise kaç kişi izleyecek, izleyen insanlar nasıl insanlar kestirebilmem mümkün değil. Mesela bu olaydaki videoyu izlediğinde çok derinden psikolojisi etkilenecek veya zaten psikolojisi bozuk olup ona rağmen bu videoyu izleyecek insanlar olabilir. Ben bu sorumluluğa giremem. Giremeyeceğim için de alenen söylüyorum. Ben bu tarz videolarda, bu tarz içeriklerde videoyu koymuyorum diyorum. Ha, bulmak da zor değil bu arada. Devlet sırrı değil bu videolar. Zaten çok fazla gündem olduğu için ben videosunu çekiyorum. Ben olayı anlattıktan sonra, ben videosunu çektikten sonra illa ben bu videoyu izleyeceğim diyen insana zaten engel olamam. Ama bahsettiğim bu sansürün neden yapıldığını ve ne şekilde yapıldığını sizlere anlatabildiğimi düşünüyorum. İki taraflı olarak birbirimizi anladıysak şimdi olayı anlatmaya başlıyorum. Gaziantep'in Sinan Mahallesi'nde 4 Nisan 2025 tarihinde meydana gelen üzücü olayda Suriye uyruklu YE adlı bir baba 2 yaşındaki kızı YET'ye şiddet uyguladı. Bu anlar evde bulunan bir kişi tarafından cep telefonuyla kaydedilerek sosyal medyada paylaşıldı ve geniş çapta tepki topladı.
Görüntülerde YE'nin kızına defalarca tekme ve tokat attığı, saçlarından tutarak yere fırlattığı, çocuğun ağlamasına rağmen şiddete devam ettiği, onu yere yatırıp yüzüne tokat attığı ve saçlarından havaya kaldırdığı görülmektedir. Olayın sosyal medyada yayılmasının ardından Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri harekete geçtiler. Yapılan çalışmalar sonucunda şiddet uygulayan kişinin baba YE olduğu tespit edilerek gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen YE tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şiddete maruz kalan YET ise Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından koruma altına alındı. Gaziantep Valiliği konuyla ilgili yaptığı açıklamada şehrimizde bir çocuğa şiddet uygulandığına dair görüntülerin 4 Nisan 2025 tarihinde bazı sosyal medya mecralarında paylaşılması üzerine İl Jandarma Komutanlığımıza bağlı ekipler tarafından yapılan inceleme sonucunda görüntülerde yer alan çocuğa şiddet uygulayan ve çocuğun babası olduğu anlaşılan YE isimli yabancı uyruklu şahıs gözaltına alınarak tutuklanmıştır. Mağdur çocuk Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz tarafından koruma altına alınmıştır ifadelerine yer verildi. Bu olay çocuklara yönelik olan şiddetin ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi ve büyük tepkiler topladı. Ki yine aynı şekilde yetkililer benzer olayların önüne geçmek adına çeşitli tedbirlerin alınacağını da vurguladılar. Arkadaşlar bu olay aslında bireysel bir vahşet gibi gözükürken işin gerçeğinde büyük bir toplumsal yaradır. Bir baba düşünün ki kendi canından olan 2 yaşındaki yavrusuna kelimelerle ifade edilemeyecek şekilde tekme tokat saldırıyor. 2 yaşında bir kardeşimizden bahsediyoruz. Henüz konuşamıyor, kendisini ifade edemiyor. Yine aynı şekilde kendisini savunamıyor çünkü o da bir melek. O minik bedene, o minik yavruya öyle bir öfke, öyle bir nefret nasıl sığdı? Ki ilgili videoya baktığımız zaman ortada bir cinnet anı falan da yok. Bu haysiyetsiz, bu karaktersiz, bu ahlaksız, bu insanlıktan nokta kadar nasibini almamış, çok daha öte lafları hak eden adam bunları yapıyor, yaparken de keyif alıyor. Bu olayda yorumlaması çok zor olan bir iğrençlik var arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu arada ihmaller zinciri de var. Büyük ihtimalle bu adam bunu bu videoya özel yapmıyor. Çünkü izlediğimiz bu videodan aldığımız ilk hissiyat çok da ilk kez yapılan bir şeymiş gibi değil. Eğer yanlış yorumlamıyorsak ve doğru hissediyorsak ortada sosyal çevrenin sessizliği gerçeği var. Yine aynı şekilde eğer o videoyu biri çekiyorsa ki biri çekiyor gibi gözüküyor. O an o videoyu çeken kişinin hiçbir şeye müdahale etmeyip olanı biteni izlemesi, bir de kayıt altına alması var. Hatta bakın ben size daha acı bir şey söyleyeyim. O görüntüler belki de bu sosyal medyada viral olur diye bile çekilmiş olabilir. Böyle bir cehalet, böyle bir canilik ve cahillik şu anda dünyada var. Bu saydıklarımın hepsi ayrı ayrı düşündürücü, ayrı ayrı biz nereye gidiyoruz dedirtecek cinsten. Allah'tan halkın tepkisi ve kolluk kuvvetlerinin hızlı reaksiyonuyla baba da çocuk da bulundu. Yani bu kadar kötü bir olayda iyi tarafından bakmak istiyorum. Belki de doğru zamanda müdahale edildi. Çünkü o görüntülerdeki şiddeti gördüğüm zaman o çocuğun bu şekilde çok daha fazla dayanamayacağı aşikardı. En azından kardeşimiz yaşıyor, en azından kardeşimiz hayatta ve bundan sonra devlet koruması altında. Diğer haine, diğer insanlıktan nasibini almamış yaratığa gelince kendisi tutuklandı. Ne kadar yatar hiçbir fikrim yok. Belki ömür boyu yatar, belki bir ay sonra salınır. Çünkü avukatlarla ne zaman video çeksek, konuya ilişkin ne zaman bir şeyleri danışsak şu cevabı alıyoruz. Ya toplum bunu istiyor, insanların vicdanı bu şekilde rahatlıyor ama yasalar buna şu cezayı veriyor. Haliyle de hakimlerin eli mecbur, Onlar da yasa ne diyorsa onu uyguluyorlar diyorlar. Bunu bildiğim için de bu konuda tecrübeli olduğum için de net bir şey söyleyemiyorum. Benim vicdanıma göre bu yaratığın bir daha dışarı çıkamaması, bir daha gün yüzü görememesi lazım. Bakın sadece hapse girmesi de değil. Girdiği o hapiste gökyüzünü dahi görememesi, karanlık bir odada durması lazım. Çünkü bu normal bir suç değil. Bu normal bir olay falan değil. Ama dediğim gibi bu benim vicdanımı rahatlatacak olan. Yoksa insanlara neler neler yapan insanların ömür boyu hapiste kalmadığını vesaire zaten biliyorum. Ama bir bakıma şunu da eklemek istiyorum. Bu tarz olayları sadece olduktan sonra görmeyelim. Bu tarz olaylara videonun başında da bahsettiğim gibi önden tedbirler alalım ve halk olarak bu tarz olaylar karşısında daha bilinçli olalım. Çünkü bazen sokakta orada burada hepimiz çocuğuna fiziksel veya psikolojik şiddet uygulayan insanları görebiliyoruz ve gördüğümüz zaman biliyorum ki birçoğunuz sessiz kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki girmeyeyim aman bana patlamasın, ihale bana kalır vesaire vesaire. Aslında yok böyle bir şey. Psikolojik bir şiddet veya fiziksel bir şiddet gördüğünüz anda hemen müdahale edebilir, yetkililere haber verebilirsiniz. Çünkü unutmayın ki o çocukların ne kendilerini savunma yetileri var ne de ağızlarını açıp bir şeyler anlatabilecek vaziyetteler. Korkuyorlar, çaresizler ve her şeye boyun eğiyorlar. Bu yüzden siz denk gelirseniz ne olur susmayın ve yetkililere haber verin. Unutmayın ki sokakta, AVM'de, orada burada onu yapabilen insan evde o çocuğa daha neler yapıyordur. Bunlar toplumumuzun geleceğini etkileyen olaylar arkadaşlar. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. Bu çocuklar bir gün büyüyecekler ve bu travmalarla büyüyen çocukların ileride geldikleri formdan biz ne bekleyebiliriz? Genelleme elbette yapmıyorum. Belki de bizlerden çok daha iyi insan olacaklar. Ama yapılan araştırmalarda diyor ki küçüklüğünde bu tarz travma yaşayan çocukların büyüdükleri zaman bu travmaların tetiklenmesiyle beraber çok zor anlar yaşadıkları oluyor. O yüzden aslında bu kardeşimizi koruma altına alan yetkililere de büyük sorumluluk düşüyor. Umarım ona çok güzel bir şekilde bakarlar. Umarım onu çok güzel bir şekilde eğitirler, öğretirler ve bu travmayı ona olabildiğince unuttururlar. Ki aslında bu videonun başında konuştuğumuz şeye de biraz geliyor. Sırf o kardeşimizin önüne bu görüntü bir daha çıkmasın diye o videoyu ne aratın ne izleyin, hatta paylaşanlara da tepki gösterin. Çünkü gereken yapıldı, o yaratık yakalandı. Bu saatten sonra o videonun sosyal medyada dolaşmasının hiçbir mantığı ve faydası yok. Benim konu hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu kapatmadan tekrardan altını çizmek istediğim bir şey var. Eğer çevrenizde bu tarz fiziksel şiddet veya psikolojik şiddet uygulanan bir çocuk görürseniz lütfen ama lütfen sessiz kalmayın. Unutmayın ki sessiz kalmak şiddetin ortağı olmaktır. Evet, konuyu sizlere olabildiğince geniş bir şekilde anlatmaya çalıştım ve kendimce yorumlamaya çalıştım. Sizin de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi çok fazla merak ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bana konuya ilişkin düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bugün bir video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.